Bir gün bu dünyadan göçüp gidersen, bir gün bu dünyadan göçüp gidersen
Yer yer gel abi.
dağlar duman aman. Boşa gider de gözyaşların ağlama.
Yok la seni değil la, köye alıyorum.
Suna kölen olayım.
Ha baba. O sana düşmez, o benim hakkım. Ya.
Gider de
<laughs> Buz gibi değil.
Lan hiç emek çektin mi ona? Emek çektin mi ona?
He.
Sağ ol, sağ ol. Şimdi balı bize mi çıkarttın başka yere mi?
Yok, hepimize çıkardım.
İyi hadi. Hay aman bak.
Efendim.
Çekme. Elini güzel ağzın sulanır, bitirirsin 2 günde.
O
Gel bu tel var ya mı?
Şuna şuna lan.
Elini öyle götürme hala. Tel de yeme, tel gitti ağzına.
Al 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 şunu Halil.
Tel gitti, tel.
İlker al İlker.
Alayım amca, sen oraya koy.
Peki böyle, böyle gene götürmüyorsun ha.
Malın kasosu böyle. Git lan sen buradan. Sen ne işin var burada?
Bal yemeye geldim lan.
İlker bunu böyle böyle mi çekin şimdi hakikaten?
Ya. Amca nasıl yiyse değil çıkıyor. Ha, halin kıvırmasına bak. <laughs>
Balı dep dep dep.
Of.
Aha YouTube'a mum çıktı.
Şayşanım deli de iyi yalaysın ha. <laughs>
İlker bunlar iyi değil ha.
Şey
Ağırma ha.